Doaçlama. Neler mı? çekmişiz ne? Yani, doğaçlama mı bunlar? Var, çok var aralarda ha? ya. Var değil Dayanamıyoruz yok. yani. Var çünkü ben eğer sizin miminizi, sizi biliyorsam <laughs> doğaçlama var yani. Evet. Allah herkese böyle bizi nasip etsin. Biraz kendini oynuyorsun yani. Dünyanın <laughs> rahat işi. Zor işi aslında. kendini oynamak en zor işi. Öz e, Elif Çalışkan sormuş. Özgü Özpirinç'e soruyorum. Neden sevgilin yok? Ona geçtim. Beyaz senin neden sevgilin yok? Bunları da geçtim. Benim neden sevgilim yok? <laughs> <laughs> Elif Çalışkan. Sorgulamayacaksın Elif. Evet. Sorgulamayacağım gerçekten. <laughs> Özge'nin alnındaki izin sebebi ne? Süreyya Pektaş. Var? Buran da var alnındayız bu arada. Belki odur sebebi dizinin. <gülüyor> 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 Onun yatay benim var. dikey böyle. Evet. Öyle o düşün. Aynı taşı ikiniz ayrı böyle yerlerden. Böyle yan yana gelince gezegenleri <laughs> sıralıyor. <laughs> Çocukluk <laughs> <laughs> izi mi? Tabii iki çocuk yaşında oldu. Evet. Kalorifer izi. Çok anlattım evet. bunu aslında. Evet ben biliyorum da bilmeyen yani, yaralı bir yara izi, Kafa yır, kadınlara izi. falan bir çekici geliyor. Teşekkürler. <laughs> Valla gerçekten. <laughs> Kadınlar falan bir açık konuş. Kızlar erkekte bir yara izi falan sevmiyor musunuz? Güzel olur. <laughs> Aa niye? <laughs> Kimse sevmiyormuş. Niye canım? Nasıl hayır kardeşim? 5 sene önceye kadar seviyordunuz biz bunu. <laughs> Herkes öyle diyordu bize yara izi çok güzel duruyor falan diye. <laughs> Ben bir keresinde Uhu ile yapmıştım. <laughs> Yerime yaralı görüneyim diye. Özge Hanım da e, Emine Ayşe sormuş. Özge Hanım da akşam susadığında başucundaki bardaktaki bardakta su bulamayınca üşenip su içmeden geri yatıyor mu? <laughs> Yok hayır kesinlikle kalkar o suyu içerim yani. Bulursun, suyu Bulur su, suyu içer. Peki. Özge Özpirinç'i soy isminin ünsüz benzeşmesi kuralına uymadığını, Ay, evet. soy isminde hata olduğunu biliyor mu? Çok merak ettim Abdullah Demir. Biliyorum. Ama yapacak Özge, şey öz yok. pirinç. Pirinç, C. C. Nüfus. Bunu memur. Ulu bilirim. Aramızda edebiyat Türkçe iyi olan var mı? Var mı? Özge, öz pirinç, olması lazım, değil mi? Evet. Bir dakika, Vereyim mikrofonu ona söyle. Ha ben de öğreneyim niye? Mikrofonu veriyor mu? Herkes evet, duysun. Tamam. Diyor. Mikrofonu veriyorum diyorum. Ben de öğreneyim niye diyor. Allah. Evet. Görmek Söyleyeyim istedim. mi? Evet dinliyorum. Özge Öz Özpirinci. Niye? Yani... Ama çift Haseki Paşa. Bir dakika ya. Şimdi <gülüyor> öyle. Süper. Ama daha hazırlık okuyorum. Sade. <laughs> <laughs> evet. Sadece hatalı olduğunu biliyor. <laughs> Niye diyorsun onu bilmiyorum. da, <laughs> Peki hangi okuldasın? Boğaziçi. Boğaziçi'nde pardon özür dilerim. <laughs> gerçekten, gerçekten özür dilerim. Evet peki. Doğrusu Özge Öz Pirin, Ci. Pirinç Pirinç? C. Niye? Ben de hazırlık okuyorum. <laughs> <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.